Merhaba arkadaşlar, Afardita kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kitap videosu yapacağız. Bu kanalımda ilk defa yaptığım bir kitap favorileri videosu olacak. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle bu videoyu açtıysanız eğer şanslı gününüzdesiniz demektir bence. Çünkü benim hayatım boyunca uğraşıp hayatımı düzeltmek için bulduğum şeyleri birkaç dakika içinde öğreneceksiniz. Ve şunu söyleyeyim, eğer depresyondaysanız, kötü zamanlar geçiriyorsanız, hayatınızın çok monoton, çok sıradan gitmesinden veya başınıza iyi şeyler gelmemesinden şikayetçiyseniz bence doğru videodasınız. Videoyu izledikten sonra bu fikirleriniz ve hissiyatınızın değişeceğine eminim. Hatta söz veriyorum. Şimdi videoya başlarken öncelikle size vermek istediğim ön bilgi var. Unutmamak için şurada bir yere de not ettim. Oraya bakıyorum merak ederseniz. Ee, iki ön bilgi var daha doğrusu. Birincisi, kitap favori videolarını inceledim. Onlardan farklı olarak ben size alıntılar yaparak anlatacağım. Bunu şu yüzden yapıyorum. Ee, ben bir kitabı alma ve okuma kararında en önemli şeylerden birinin yazarın üslubu olduğuna inanıyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur ve bu sizin için iyi olur. İkincisi spoiler. Bu kelimeyi sevmiyorum. Umarım siz de <laughs> sevmiyorsunuzdur. Ee, şöyle diyeyim. Ee, öğrenildiği zaman kitapla, filmle, artık her neyse konu, onunla ilgili sürprizi kaçı, sürprizinin kaçtığı düşünülen şeylerden bahsediyorum. Duyumlar mı denir, ne denir bilmiyorum. Ee, ben şahsen bir izleyeceğim ya da okuyacağım bir şeyle alakalı duyum aldığımda onu okuma kararımdan vazgeçiyorsam veya izlemekten vazgeçiyorsam onu zaten okumuyor ve izlemiyorum. Ee, buralarda çok popüler olduğunu biliyorum. Hani böyle aman spoiler vermeyelim, spoiler yok videoyu açın falan falan ama öyle şeyler ben yapmak istemedim. Çünkü kendim böyle düşünmediğim için samimi olmayacağına karar verdim. O yüzden benim videolarımda e, tırnak içinde söylüyorum, spoiler bulmanız muhtemeldir. İlk olarak en çok hakkında şeyler söyleyeceğim kitaptan bahsediyor, bahsedeceğim size. Stephen Hawking'in Büyük Tasarımı. Bu kitap gerçekten çok çok önemli bir kitap. Hem sizin için çok önemli bir kitap hem de dünya için çok önemli bir kitap. Şöyle açıklamak gerekirse bu kitapla şu ana kadar öğrendiğimiz ortodoks fiziğin ötesine geçip kuantum fiziği evrenini keşfetmeye başlıyoruz. Daha önceden fizikle hiç alakanız olmasa bile emin olun bu konuları bilmelisiniz. Hem perspektifinizi genişletmek, hayatınıza yeni bir bakış açısı koyabilmek, hem de Sadece genel kültür değil, e, belki de birkaç yıl sonra olacak olan gelişmelere uyum sağlayabilmek ve nedenlerini e, ayakları yere sağlam basan bir şekilde bilebilmek için gerekli diye düşünüyorum. Şimdi ortodoks fizik nedir? Öncelikle bundan başlayalım. Ortodoks fizik dediğim benim e, lise ve ortaokul dönemimizde öğrendiğimiz bu yer çekimi, sürtünme kuvveti ve diğer yasalar, bunlar ortodoks fizikti. Bunlar nerede var? Bunlar dünyamızda, çevremize baktığımızda görebildiğimiz nesnelerde geçerli olan yasalar. Fakat son zamanlarda karşımıza şöyle bir problem çıktı arkadaşlar. Tamam, burada geçerli, süper, çok güzel. Fakat bu nesnelerin alt yapılarına baktığımız zaman bizim dünyamızdan uzaklaşıp diğer evrenlere, diğer galaksilere baktığımız zaman bu yasaların asla geçerli olmadığını fark ettik. Ve şu ana kadar en çok denenen teori olan kuantum teorisi bu şekilde oluşmaya başladı. Kuantum fiziğinde e, bu bahsettiğim atom altı parçacıklar, bebek evrenler, ışığın kat ettiği yol e, ve daha farklı yasalardan bahsedeceğiz. Bu kitap bahsedecek tabii, ben şu an bahsetmeyeceğim. E, ve bunlar sayesinde hem dünyamızı, dünyamız derken şunu kastediyorum, elimizdeki cep telefonuna kadar kullandığımız aletlerin nasıl işlediğini daha iyi anlamış olacağız. Hem de bunlar hakkında fikir yürütebilir bir hale geleceğiz. Dediğim gibi iki ayrı fizik oluştu şu an. Bir ortodoks fiziğimiz var elimizde, bir de kuantum fiziğimiz var. İşte ışığın kat ettiği yol olsun, bebek evrenleri olsun, kara delikleri olsun, CERN projesi illaki duymuşsunuzdur. Son yıllarda bulunan Higgs bozonu gibi gibi pek çok konu bu kuantum fiziğine dahil. Tamam, çok güzel. Buraya kadar anladık. Ama şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Elimizde iki ayrı teori olduğu zaman iki ayrı şey olmuş oluyor doğal olarak. Ee, söz gelimi şunu da ekleyeyim. Mesela şu ana kadar bizim doğru bildiğimiz, eskiden derslerimizde öğrendiğimiz Bohr atom modeli, bahsettiğim ortada çekirdek ve yanlarında halkalar olan, halkaları elektron, çekirdeğin içinde nötron, proton var diyoruz. Bunu biliyoruz zaten. Bu Bohr modeline Heisenberg'in belirsizlik ilkesi uygulandı ve bu modelin yanlışlığı gözle görüldü. Ve bununla beraber pek çok teoriye ortodoks fizikte ve ortodoks kimyada, yani size şu ana kadar öğretilenler üzerinde pek çok teori tekrar denendi ve bunların yanlışlığı görüldü. Tabii bunların yanlışlığı nerede görüldü? Az önce de dediğim gibi atom altı parçacıklarda, bizim dünyamızın uzağında diğer galaksiler ve evrenler için e, bu kuralların geçerli olmadığı görüldü. Stephen Hawking'in uzun zamandır yaptığı bir araştırma zaten. Burada yapmak istediği daha doğrusu yapmayı umduğu ve şu ana kadar yapılan teoriler, yapılan çalışmalarla ilgili sizi bilgilendirmek istediği bu kitapta M kuramından, büyük tasarımdan bahsedecek. M kuramı şöyle bir şey arkadaşlar. Bahsettiğim bu iki şeyi birleştirecek bir yapı olduğuna, bir formül olduğuna inanıyorlar. Bu gerçekten bizim için çok çok önemli bir şey olurdu. Burada ben hiç konuşmayayım. Hemen bir fizik profesörünün bunu anlatış tarzıyla size anlatmaya çalışayım. Bunun ne kadar önemli olduğunu anlamanızı beklemiyorum diyor. Bunun ne kadar mühim olduğunu tasavvur bile edemeyeceğinizi anlamanızı bekliyorum diyor. Gerçekten bu öyle bir mesele. Şu ana kadar anlattığım şeyler gözünüzü korkuttu mu bilmiyorum. Ama eğer korkuttuysa sizin için olayı birazcık daha basitleştireceğim ve aklınızda kalmasını sağlayacağım. Ee, gene kitapla alakalı olacak tabii ki. Şimdi elimizde şu ana kadar dediğim gibi iki farklı teori var dedik. Birisi dünyamıza geçerli, diğeri atom altı parçacıklar ve az önce de söylediğim gibi geri kalan galaksiler, evrenler için geçerli. Ama bunları şöyle düşünebiliriz. Elimizde bir tabakta bir meyve salatası var ve bu meyve salatasında nasıldır meyve salatası? Çatalı atıp aldığınız zaman çilekse çilek tadı, muzsa muz tadı gelir. Tabakta güzel görünebilir ama hepsi birbirinden bağımsız ve hürdür. Bizim yapmak istediğimiz, yapmak istenilen Rus salatası. Rus salatası nasıldır? Bezelyeye çatalınızı batırdığınız zaman bir yandan o mayonezli havuç tadı, havuca batırdığınız zaman bir yandan o mayonezli bezelye tadı gelir. Yani Rus salatasını yerken daima Rus salatasını yediğinizi biliyorsunuzdur. O bütünleşik lezzet vardır tabiri caizse. M kuramında da yapılmak istenen tam olarak bu arkadaşlar. Bu kitabı dediğim gibi okumanızı çok çok öneriyorum. Okuduğunuz zaman emin olun bana teşekkür edeceksiniz. Perspektifinizi geliştirecek, hayata bakını, bakış açınızı ki bakış açınızdan rahatsızsanız ki rahatsızsınızdır muhtemelen, hiç ben acayip iyiyim diyen bir insanla karşılaşmadım şu ana kadar. Genişletecek ve çok farklı düşünmenizi, çok daha sağlam, ayakları yere basan bir şekilde düşünmenizi sağlayacak. Görüş alanınız şöyleyken size şöyle bakmanıza sebep olacak bir kitap. O yüzden mutlaka öneriyorum. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Bunu anlattıktan sonra uzun uzun hemen Yalancılar Ülkesi'ne geçiyorum. Yalancılar Ülkesi bin dokuz yüz yetmiş yılında Andersen ödülünü almış bir kitap.
Eğer e, bu kuantum fiziği ve diğer olaylarla kafamız yeterince yorulduysa şu an biraz kafamızı dinlendirmek için gerekli kitabın bu olduğunu düşünüyorum. Bu kitapta e, çocukluğumuzda öğretilmesi gereken ve çoğumuzun iyi bir şekilde öğrenemediği doğru nedir, yanlış nedir, dürüst olunmalı mıdır, neden dürüst olunmalıdır, ne gerek var gibi sorulara da cevap bulabileceğiz. Bu yüzden mutlaka bakmanızı öneriyorum. E, kitapla ilgili hemen alt, arkasındaki yazıyla ufak bir özet yapalım. Her şeyin tersine döndüğü bir yer düşünün diyor. Ee, Orhan Kemal'in Tersine Dünyası vardı. Belki bilirsiniz. Kadın ve erkek rolleri arasındaki o geçişten. Kadınlar erkek gibi, erkekler kadın gibi davranıyordu. Aslında ona birazcık benzetebilirsiniz kitabın bazı yerlerini. Hemen okuyorum. Ee, buradaki çocuğumuzun yolu doğruyu söyleyenlerin akıl hastanesine kapatıldığı bir ülkeye düşer. Kedilerin havladığı, köpeklerin miyavladığı bu ülkede gerçekler açığa çıkacak mı dersiniz? Bu şekilde kitabımızda kendi arkasında mini özetini yapmış. Ee, dediğim gibi dünyadaki haksızlıklardan dürüst olmak gerçekten iyi mi ya, diğerleri mi kazanıyor diye düşünmeye başladığınız zamanlarda bir bu kitaba bakmanızı öneririm. Gene çok seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Videolarım çok uzun oluyor benim maalesef. Çok konuşuyorum galiba. Ve umarım ses sorununu halletmişizdir. Şu an daha yüksek konuşmaya <laughs> çalışıyorum. Hemen başlayalım. Diğer kitaba Gündüz Vassaf'ın Cehenneme Övgü kitabı. Bu kitap nasıl bir kitap arkadaşlar? Şu Yalancılar Ülkesi'nde çocukluğumuzda ve sonrasında da öğrenmekte, öğrenmemiz gereken kavramlardan bahsettim ya. Buradaysa o kavramları, bildiğimiz her şeyi sorgulamamıza sebep oluyor. Bu kitap neden güzel? Çünkü kitapta kitabı yazan kişiyle falan aynı fikirde olmasanız bile gerçekten e, ilk kitaptaki gibi, ilk önerdiğim kitaptaki gibi, büyük tasarımdaki gibi farklı bir bakış açısı elde etmiş olacaksınız. İlkinde dünyaya fizik, e, fen bilimleri açısından farklı bakabilecekken burada da sosyal bilimler açısından, psikoloji, hatta yer yer antropoloji açısından farklı bakabileceksiniz. Bu kitapla ilgili fazla konuşmayayım ben, sözü kitaba bırakayım. Hemen buradan bazı alıntıları size okumak istiyorum. İşaretlemiştim zaten, şöyle göreceksiniz.
İlki Cicero'dan, kitabın başlangıç cümlesi oluyor aynı zamanda. İşin saçma tarafı en saçmasını bile filozofun birinin çoktan söylemiş olması. Bir diğerine geçiyorum. Bu da e, İngiliz madenci ve oğlunun klasik öyküsü aslında ama gene de sizinle paylaşmak istedim hemen. Anne, üşüyorum, sobayı yakamaz mısın? Kömürümüz yok. Neden? Çünkü baban işsiz kaldı. Neden? Fazla kömür olduğu için. Bir diğer alıntıya geçiyorum. Ee, ihanet insanların hoşuna gider ama hainler iğrençtir. Ve dünyamızda süregelen bu otomatizasyon sürecinden bahsedecek bir alıntıyla kitabın tanıtımını kapatacağım. Otomatizasyon sürdükçe insanın tüm organları kuruyup gidecektir. Düğmeye basan parmağı dışında demiş ve bu kitabı da öneriyorum. Bu kitapların hepsi için bana teşekkür edeceğinizi düşünüyorum. Gerçekten. Ve son olarak arkadaşlar minik bir seçmeler kitabına bakıp hem konuşma dilinizi hem de gönül dilinizi geliştirmek istiyorsanız, aynı zamanda biraz nefes alıp bu uyaklı, <laughs> kaf kafiyeli güzel sözlerle ruhunuzu da dinlendirmek istiyorsanız Yunus Emre'lerden seçmeleri önerebilirim. Buradan da hemen seçtiğim bir kısmı okuyacağım size. Bir kez gönül yıktın ise, bir kez gönül yıktın ise kıldığın namaz değil. Yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bir gönül yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir kez hayret ettin ise birine bin az değil. Erden sana nazar ola, için dışın nur ola. Beli kurtulmuştan ola, şol kişi gammaz değil. Er odur alçak dura, ayık odur yola vara. Göz odur ki hakkı göre, gündüz gören göz değil. Yunus Emrem sözün satar, söze bağlı yağ katar. Altmış bin sarrafa satar, yükü gevherdir, koz değil. Diyerek kitap videomuzu da kapatmak istiyorum. Beğendiyseniz beğeni basarsanız, devamını istiyorsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Ee, bu arada yeni serimiz olan okuyucunun da e, şuralara bir yerlere küçük kutuda bırakmış olacağım linkini. Ona da bakabilirsiniz. O da görme engelli arkadaşımın önerisiyle başlattığımız görme engeller ve dinlemek her dinlemek isteyen herkes için e, okuyuculuk yaptığım bir seri oldu.
Böyle e, aşağıda Instagram adresi falan yazıyor olacak. Eğer takip etmek isterseniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer ki kitapları okursanız bana mutlaka bildirin. Sizin ne düşüneceğinizi, sevip sevmeyeceğinizi gerçekten çok merak ediyorum. Görüşmek üzere.